Değerli Galatasaraylılar, sevgili basın mensupları, kıymetli katılımcılar. Galatasaray Spor Kulübü Başkanı Sayın Dursun Aydın Özbek'in gerçekleştireceği basın açıklaması törenimize hoş geldiniz. Yönetim kurulu üyelerimiz de burada hazır bulunmaktalar. Nef Stadyumunda bir araya geldik. Basın mensupları hepiniz hoş geldiniz. Soru alıp almayacağımıza Sayın Başkanımız karar verecektir. Bunu önceden belirtmiş olayım. Lütfen telefonlarımızın sesini de kısalım. Galatasaray Televizyonu'ndan ve YouTube kanalımızdan bu basın açıklamamızın canlı olarak paylaşıldığını hatırlatalım. Galatasaray Spor Kulübü Başkanı Sayın Dursun Aydın Özbek'e sözü bırakıyoruz. Buyurun.
Değerli basın mensubu arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Son günlerde olan gelişmeler yüzünden bu açıklamayı yapma kararı aldık. Sözlerime Kasımpaşa maçındaki bir pozisyonla ilgili başlamak istiyorum. Çünkü bu maçta olan Zaniolo'dan yapılan hareket ve sonrasındaki gelişmeler, sonrasındaki açıklamalar, yorumlar bütün bir sezona ışık tutmaktadır. Dolayısıyla buradaki bu hareketin önemine binaen biz bu açıklamaya ihtiyaç duyduk. Kasımpaşa maçında oyuncumuz Nicolo Zaniolo'ya yapılan hareket önemli bir hareketti. Demin de ifade ettiğim gibi ondan sonraki gelişmeler çok önemliydi. Şu anda geldiğimiz noktada görülen odur ki MHK Başkanı Sayın Lale Orta başında bulunduğu kurulun görev tanımı dışına çıkarak hakem yorumcularına baskı yapmıştır. Bunu gerek Anadolu Ajansı'nda yapılan açıklamalarda gerekse bir spor kanalına çıkıp yaptığı açıklamalarda hepimiz dinledik, şahit olduk. Maalesef bu açıklamalarla ilgili, bu açıklamaların sebebiyle ilgili Türkiye Futbol Federasyonu'ndan ne başkanı ne de yönetim kurulu üyelerinden hiç kimse yorum yapmamış ve sessiz kalmışlardır. Demek buradan şunu anlıyoruz. Sayın Lale Orta ve Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı, yönetim kurulu üyeleri hepsi aynı fikirdedir ve Sayın Lale Orta da onların sözcülüğüne soyunmuştur. Büyük bir hayal kırıklığı içindeyiz. Olayın Olayı Konya'da haber aldım. Konya maçına gitmiştik. Ve orada siz sayın basın mensuplarıyla yaptığım konuşmada da bunun inanılmaz bir şey olduğunu ve buna inanmak istemediğimi de defalarca belirtmiştim. Hep öyle düşündük. Bunun gerçek olmadığını düşündük. Merkez Hakem Kurulu'nun görev ve yetkileri talimatlarla bellidir. Merkez Hakem Kurulu'nun görev ve yetkisi arasında yayıncı kuruluşa ya da herhangi bir basın kuruluşuna müdahale etmek yoktur. Bundan daha da vahimi, yönetim kurulu kararı olmadan çıkartılamayacak bir VAR videosunun VAR odasından çıkartılmasıdır. Demek ki VAR odasında gösterilmesi gereken ya da gösterilmemesi gereken görüntüler var. Değerli basın mensupları, bunu tekrar kuruyorum. Demek ki VAR odasında gösterilmesi gereken ya da gösterilmemesi gereken görüntüler var. Burada MHK Başkanı kendisi istediği gibi karar veriyor, istediği görüntüleri istediği kadarıyla ekrana getiriyor. Değerli arkadaşlar, hukukta hep şu söylem vardır. Yani bir kişi hem savcı hem de hakim olamaz. Burada Sayın MHK Başkanı hem savcılığa hem de hakimliği adaletten dağıtan kişi rolüne soyunmuştur. Bunu da kabul etmiyoruz. Bundan önceki dönemlerde de biz 300 sayfaya yakın bir müracaatla yayıncı kuruluşa gittik. Haklarımızı savunmaya çalıştık. Şimdi sezonun başından beri bize yapılan haksızlıkların sebebi daha iyi anlaşılıyor. Yayıncı kuruluşun çektiği çekilen görüntülerde demek ki bazı görüntüler yayınlanabilir. Duruma göre bazıları da yayınlanmaması lazım. Bunun yayınlanabilir, yayınlanamaz olduğu konusu Sayın MHK Başkanlığı'nın anlattığı çerçevede onun inisiyatifinde. Yani bir konuyla ilgili hak zayiatına uğramışsanız bunu savunmak size ait değil. Yahut da hakkınızı aramak da size ait değil. Sayın MHK Kurulu Başkanı sizin yerinize bunu arar, devam ettirir. Hukukta böyle bir şey yok. Deliller herkese açık olmalı. Herkes o deliller çerçevesinde kendi hakkını arama mecburiyetindedir. Biz hatalarımızı kabul etmek yerine durumu normalleştirmeye çalışarak daha büyük hataların yolunu açar, kuralsızlığı tanımış oluruz. Güçlü görünmeye çalışmak için adaletten bir an bile vazgeçerseniz tarafsızlığınızı kaybedersiniz. Merkez Hakem Kurulu tarafsızlık konusunda en kritik kurullardan bir tanesidir. Bu kurulun başkanının arka kapılardan bulduğu çözümlerle, yaptığı gizli telefon konuşmalarıyla değil, adaletli hakem seçimleriyle ve kararlarıyla hepimize örnek olması gerekir. Bir şeyi daha ifade etmek istiyorum. Sayın Lale Orta'nın müdahale ettiği televizyon programıyla ilgili orada görevli bir arkadaşımız istifa etmiş. Sayın Lale Orta televizyondaki konuşmasında bu istifaya da açıklık getirdi. EYT'den istifa etmiş. İşte değerli arkadaşlar, eğer birilerinin aklıyla alay etmek istediğiniz zaman bu tip örnekler verirsiniz. Yani o arkadaşın istifasıyla televizyon programında yaptığı yorum aynı saate de, istifa kararıyla aynı saate denk gelmiş. Kimse bizim aklımızda alay etmeye kalkmasın. Tüm içtenliğimle söylüyorum değerli arkadaşlar. Sayın Lale Orta'nın seçildiği dönemde yapılan tüm spekülasyonlara rağmen biz Türk futbolunu herkes için adalet getirme çabasında yanımızda olacağına inanıyorduk. Geldiğimiz noktada verilen adaletsiz ve standardı olmayan kararlar bize bunun tam tersini gösteriyor.
Kimse ama kimse bunun bir tesadüf ya da acemice bir hata olduğunu söyleyemez. Burada bir hata yapıldığı herkes tarafından kabul ediliyorken federasyon hala neden sessizliğini koruyor? Bunu anlamakta güçlük çekiyorum. Neredeyse tüm ülkenin hemfikir olduğu bu konunun yanlışlığıyla ilgili federasyon başkanı neden hiçbir açıklama yapmıyor? Yönetim kurulu üyeleri neden susuyor? Niçin ve kimden çekiniyorsunuz değerli arkadaşlar? Böyle bir olayda ve bütün bir sezona ışık tutacak bir olayda herkes susmuş, herkes susuyor. Sayın Lale Orta hem TFF'nin sözcülüğünü yapıyor hem de olaylara bir açıklama getirmek zorunda kalıyor. Neden çekiniyorsunuz ya Sayın Başkanım? Değerli yönetim kurulu arkadaşlarım, neden çekiniyorsunuz? Değerli arkadaşlar, adalet herkes için var. İlk günde söyledik. Eğer biz adaleti herkes için sağlayamazsak, şu an yaşadığımız gibi birileri çıkar, adaleti kendine göre dizayn etmeye çalışır. Tuz koktu demiştik. Aynen dediğimiz şekilde de devam ediyor. Öyle bir hafta sonu yaşadık ki sanki bu plan göz göre göre oynanıyor. Adeta gözümüze sokulacak kadar detaylı bir şekilde çalışılıyor. Birbirine benzer pozisyonlar. Dubois'a yapılan bir hareket var. Ki hareketi yapan kişi daha sonra itirafta bulunmuştur. Kırmızı kart verilmiyor. Ki o kişi, hareketi yapan kişi kırmızı kart hak ettiğini de söylüyor. Ama Sayın Hakem bunu görmüyor. Sayın VAR görmüyor. Rakibimizin maçında da aynı hareket yapılıyor. Onların aleyhine yine kart gösterilmiyor. Gereken kart gösterilmiyor. Sayın Hakem görüyor. Sayın VAR'da bulunan arkadaşlar görüyor ama verilmiyor. Garip, garip. Anlaşılması zor görüntüler var. Hakem elini kırmızıya götürüp Götürürken birdenbire vazgeçiyor. Kaldı ki bu hakem, çok iyi hatırlıyoruz, bir Galatasaray maçında rakip takım formasıyla maç seyrederken gördük. Böyle bir şeye nasıl müsaade edilir? Bu konu daha öncedeki federasyonla yaptığımız toplantılarda da gündeme geldi. Sayın Federasyon Başkanı, yetkilileri, Merkez Hakem Kurulu burada hakem tayinlerinin bir algoritma çerçevesinde yapıldığı konusunda bizi ikna etmeye çalıştılar. Orada bize anlattıkları şu, efendim çeşitli değerlendirmeler var. Hakemin performansından tutun, hakemin verileceği maçtaki akrabalık, ilişki çerçevesinde detaylar var. Bunların hepsi algoritmanın içine giriyor. Peki rakibimizin maçındaki hakemin Galatasaray'ı sevmeyen yahut da Galatasaray taraftarı olmayan veyahut da Galatasaray rakip takımın taraftarı olan bir görüntü vermişken bunu yazmayı unuttunuz mu algoritmaya? Galatasaray'ı ilgilendiren bir maçta, şampiyonluğu ilgilendiren bir maçta bu hakemi rakip takım maçına veriyorsunuz. Bu algoritmanın değerlerini kim düzenliyor, kim yazıyor, kim çiziyor? Şimdi kırmızı kart gösterilmesi gereken bir pozisyonda ki tüm spor yorumcuları, herkes hemfikir. Hakemin hareketi de o yönde. Peki kim müdahale ediyor? Bir anda hakemin hareketi değişiyor. Yan hakem mi müdahale ediyor? VAR'dan mı müdahale var? Hiç kimse anlamış değil. Rashica'ya yapılan hareketin aynısı Konya'da penaltı değil ama Alanya'da penaltı. Hepimiz buna şahidiz. Sivas maçında herkesin hata olduğunu kabul ettiği bir pozisyonunu dillerine dolamışlar. Oradan kendilerine mağduriyet çıkarma peşindeler. Bu maçı sonradan gol yememize rağmen yine gol atıp kazandığımızda herkes unutmuş gözüküyor. Alanyaspor maçının 21. dakikasında oyuncularının kırmızı kart görmesi gerekiyor. Uzatmalarla birlikte 90 dakika 10 kişi oynanacak maç. Hangi spor adamına sorarsanız sorun, bunun ne kadar zor bir durum olduğunu söyler. Kimse bu kırmızı kartı konuşmasın istiyor.
Değerli basın mensubu arkadaşlarım, buradan anlamakta zorlandığım birkaç konuyu da ifade etmek istiyorum. Sahada maç oynanıyor, daha bitmemiş. Devre arasında açıklama yapılıyor. Arkadaşlar, maçı sahada kazanacağını iddia eden bir kulüp devre arasında neden açıklama yapar? Daha önümüzde 45 dakika var. Uzatmalar da var. Sırf hakemlere, federasyona baskı yaratmak, kırmızı kartı unutturmak için yapıyorlar. Bizi sistem dışına itiyorlar diye sürekli devam eden bir mağduriyet edebi var. Edebiyatı var. Amaç belli. Kendi lehlerine yapılan hataların üstünü kapamak. Sonra bakıyorsunuz Avrupa kupalarında maç bitiyor. Hocaları uluslararası basın önünde kaybettiği maçı konuşacağına Türk futbolunun değerini iki paralık etmek için demeç veriyor. Ülkemizin itibarını yok etmeye çalışıyor. Hep beraber bütün kulüpler, federasyon, Türk futbolunun marka değerini yukarıya çekmek için çaba verdiğimiz bir dönemde, bu konuda söz birliği ettiğimiz bir dönemde böyle bir hareket. Öyle anlaşılıyor ki yani şimdi çıkıp bu harekette herkes suskun, herkes dilini yutmuş vaziyette. Hiç kimse konuyla ilgili bir yorum yok, hiçbir şey yok. Fatih Hocamız Schalke maçından önce PFDK Profesyonel Disiplin Kurulu'na sevkiyle ilgili yorum yaptı diye 3 maç ceza aldı. Bunu herkese hatırlatıyorum. Değerli arkadaşlar, Türk futbolu hepimizin ortak paydası. Futbolun marka değeri bu ülke sporunu daha da iyi bir seviyeye getirmek için hepimize lazım. Bizim bu değeri korumamız gerekiyor. Aslında her şeyi planlamışlar. Her şey planlı. Geçen sene ligi 13. sırada bitiren takımımızın bu sene bu başarıyı elde edebileceğini hesaplamamışlar. Galatasaray taraftarının gücünü, bu takımın kapasitesini hafife aldıkları için şimdi ne yapacaklarını bilmiyorlar. O yüzden rekabeti giderek daha aşağı seviyelere indirmeye çalışıyorlar.
Herkes şunu bilsin. Biz sizinle bu kadar düşük seviyede rekabet etmek istemiyoruz. İftiralarla, ayak oyunlarıyla rekabeti aşağı çekmeye çalışıyorsunuz. Bunu reddediyoruz. Yıllardır devam eden başarısızlıklarınızı kapatmak için insanları kandırmaktan, manipüle etmekten vazgeçin. Köhnemiş bir zihniyetle kendi taraftarınızı kandırmak, onlara iyi görünmek için uğraşmaktan vazgeçin. Buradan bir kez daha söylüyorum. Ne yaparsanız yapın. Biz kazanacağız ve sahada kazanacağız. Adaleti size ve sinsi oyunlarınıza rağmen getireceğiz. Değerli arkadaşlar, çok güzel bir söz var. Utancı giden kimsenin kalbi ölür. Ben buradan utancı giden, kalbi ölmüş olanlara sesleniyorum. Artık hiçbir şeyin sizi utandırmayacağını çok iyi biliyorum. Bizim adalete, doğruya inancımızın önünde duracak gücünüz de, cesaretiniz de yok. Şimdi çekilin o karanlık köşelerinize. Biz Türk futboluna aydınlığı size rağmen getireceğiz. Herkes bunu böyle bilsin. Çok teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, bu konuşmayla söylemek istediklerimin her şeyi söylemiş oluyorum. Dolayısıyla soru almak da istemiyorum. Geldiğiniz için hepinize tekrar teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum hepinize.
Sayın Başkan Dursun Aydın Özbek, teşekkür